Merhabalar. Bugün Yıldız'ın mutfak lezzetlerinde kuşbaşı etli açma börek yapacağız. Hamur malzememiz: bir tane yumurta akımız var, bir paket kabartma tozu, bir su bardağı süt, bir çay bardağı yoğurt, çeyrek çay bardağı sirke, bir su bardağı sıvı yağ. İlk önce hamurumuzu tutacağız. Daha sonra içimizi yapacağız. İçimizde ne var? Bir baş kuru soğan var. iki yüz gram kadar kuşbaşı kuzu eti var. İnce ince doğranmış. Yarım demet maydanoz ince ince kıyacağız. Yine bir çay bardağı sıvı yağ, bir yumurta sarısı var. Üstüne kullanacağız. Burada nişastamız var. Nişastayı açma işleminde kullanacağım. Açma işlemini yaparken içine bir paket kabartma tozu koyacağım. Bir tane şöyle yağım var. yüz elli gram kadar. Bunu da eritip en son üstüne böreğin gezdireceğim. Şimdi hamur malzemesini tutalım. Bunun için ne yapıyoruz? Bir yumurta akı, bir çay bardağı sıvı yağ, bir paket kabartma tozu, bir su bardağı süt, çeyrek bardak sirke, bir çay bardağı da yoğurdum var. Evet, hamurumu güzelce yoğuracağım. Bir on beş dakika dinlendireceğim. Bu arada da içimizi hazırlayacağız. Evet. Hamurumuz kıvama geliyor. Güzelce yoğuruyoruz. Yavaş yavaş. Evet, hamurumuz çok güzel bir kıvamda yoğruldu. Şimdi hamurumuzu şöyle uzun şerit haline getiriyoruz. Evet arkadaşlar. Şu şekilde kesiyorum. Kestikten sonra şu şekilde hamurumu yuvarlıyorum. Şu şekilde yuvarlıyoruz.
Evet, hamurumuz dinlenirken biz ne yapıyoruz? İçimizi hazırlıyoruz. Bunun için sıvı yağımız vardı, bir çay bardağı. Bir su bardağı, bir çay bardağı sıvı yağımızı koyduk. Bir adet ince kıyılmış kuru soğanımız kavruluyor. İçimizde soğanın kavrulmasına önem veriyoruz. Soğan çok kavrulduğu zaman karamelize oluyor. Onun verdiği lezzet bir başka oluyor. Onun için soğanımızı iyi kavuruyoruz. Evet, soğanımız kavruldu. iki yüz gram ince kıyılmış kuzu etimi atıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra altını kısacağım. Ağzına da bir tane kapak koyacağım. Et suyunu salacak ve çekecek. Ondan sonra baharatlarını ve ince kıyılmış maydanozunu ilave edeceğim. Evet, şu anda altını kısıyorum. Ağzını kapıyorum. Evet, etim suyunu saldı. Şu şekilde çekti. Şimdi biraz su ilave edeceğim. Bir su bardağı ılık su ilave ediyorum. Suyunu çekene kadar yine pişirme işlemine devam. Ondan sonra maydanoz ve baharatlar. İçimiz hazır. Koyduğumuz bir su bardağı suyu da çekti. Kıvama geldi. Şimdi maydanozunu ilave ediyorum. Tuzunu, kırmızı toz biber. Güzelce karıştırıyoruz. Hemen ocaktan indiriyoruz. Çünkü maydanozun hem vitaminini hem de rengini kaybetmesini istemiyorum. Ocaktan alıyoruz. Soğumaya bırakıyoruz. İçimiz hazır. Hemen tencereden boşalttık bir tabağa soğuması için. Bezelerimiz dinlendi. on beş dakika. Şimdi açma işleminde kullanacağımız bir su bardağı nişastamız var.
Yarım su bardağı unum var. Ve bir paket kabartma tozu var. Açma işleminde kullanıyoruz arkadaşlar. Şaşırmayın. Değişik gelebilir. Evet, bunu güzelce ne harmanlıyoruz. Sadece nişastayla açarsanız eğer hamurunuz çok sert olur. Bu karışımı da iyicene karıştırmanız gerekiyor. Evet. Unumdan tezgahıma serptim. Güzelce ne dinlenmiş bezemi aldım. Şu şekilde güzelce ne açıyoruz. Ne çok nişastalı olsun ne de az. Tam kıvamında olsun ki böreğimiz güzel olsun. Evet. Bu şekilde açtık. Hemen erimiş yarım paket yağım vardı. Erittim. O da soğudu. Alıyorum hamurumu güzelce ne yağlıyorum. Şu şekilde güzelce ne yağlıyorum. Şu kenarlarını şu şekilde birleştiriyorum. Şuraları da hafif süreceğim. Evet. Bu şekilde arkadaşlar hazırlıyorum. İçimi koyuyorum ortasına. Şu şekilde birleştiriyorum üstte. Ortadan bastırıyoruz. Bu şekilde ters çevirip tepsiye koyacağız. Bu şekilde hazırlıyoruz. Hamurumuzu açıyoruz. Nişasta, un, kabartma tozu karışımıyla açıyoruz. Arkadaşlar bunu unutmayın. Malzeme listesine yazacağım ama tekrar etmekte fayda var.
Hamurunuz nasıl yuvarlak olur diye soruyorlar arkadaşlar. Açamıyoruz diyorlar. Hamurunuzun ne tarafı bozuksa merdaneyi o tarafa çalıştırın. Yuvarlak yapmak için. Evet, hamurumu tekrar yağlıyorum. Güzel bir şekilde kaşıkla veya fırçayla. Hemen ne yapıyorum? Ortada birleştiriyorum. Şu şekilde. Şu üst katına da sürüyoruz. Şu şekilde ortada birleştiriyoruz. İçinden bir kaşık alıyorum. Ortasına koyuyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Çok güzel bir görüntü oluyor. Evet, bu şekilde ters çevirip tepsimize koyup üstüne de yumurta sarısı ve yağ karışımı süreceğiz. Fırında pişireceğiz. Böreklerimizi hazırladık. Tepsimize yerleştirdik. Bir tane yumurta sarımız vardı. Erittiğimiz yağdan da arttı. İçine koydum. Şimdi böreklerimizin üstüne güzelce ne sürüyoruz. Bu şekilde. Evet. Çok güzel bir börek. Herkese tavsiye ediyorum. Özellikle sahurda.
seksen beş bin lira arabanın fiyatı var. on beş bin lira araba.
Akşamdan hazırlayın. Sahurda mis gibi
Bir o mantıklı.
sevdiklerinizle yiyin.
Hatta
Evet, yumurta işlemi bitti. Üstüne susam serpiyorum. yüz seksen derecelik fırında nar gibi kızarıncaya kadar pişireceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
Böreklerimiz pişiyor. Mis gibi. Evet. Böreğimiz pişti arkadaşlar. Mis gibi. Bu şekilde. Harika oldu. Yapanların şimdiden eline sağlık.